Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer yükleme ekranında açtığım videoya bazı şeylerden bahsetmem lazım. O yüzden erken girdim. Bir haftadır video gelmiyor. Evet. Sadece izleyici olimpiyatlarını yaptık. Bunun bir sebebi var. Yani kanalı gerçekten sevenlere müjdeli haberi vereyim ben arkadaşlar. Aphelios'ta birinciliğe kasıyoruz. Şu anda beşinciyiz. En yakın zamanda birinci olup İnşallah bir LoLpit'e çıkacağız. Ardından Oyun Bros'la videolarımız gelecek. Bunlar için uğraştım bayağı bir hafta. Size bu bilgiyi vereyim. Bilmeye hakkınız var yani. Bana öldün mü diye mesaj atan bile vardı. Bunu bilin. Yanında şu anda şu Arer belli zaten. Tipinden belli bunlar Arer oldu. Jarenix var. Best Mid Ever var, Arer'in öğrencisi. Bakın adam çok buralarda takıldı. Videoya çıkma şansına erişti. Bak siz de böyle Discord'da takılın, LoL'de ekleyin falan. Belki siz de videoya çıkarsınız. Şimdi gelelim konuya. Bu çarı nerfliye nerfliye bir hal oldular abi. Sabahtan beri, çıktığından beri bu çar nerf yiyor her yama. E şimdi en son nerf'te bizim silahlara geldi. Bir kırmızıya bir beyaza nerf attılar. Bu bizi biraz üzdü ama hala oynanıyor. Nasıl oynanıyor? Bunu da size göstereceğim arkadaşlar. Biz Arer'le sadece Soraka ve Aphelios oynayarak üç dört günde gümüşten platine çıktık. Ondan sonra da elmas yaptık. Yani çok kolay çıkabiliyorsunuz arkadaşlar Aphelios'la. Aphelios Soraka, Aphelios Yuumi, Aphelios Soraka, Aphelios Yuumi. Başka hiçbir şey oynamadık. Bayağı bir win rate kastık. Bayağı bir K D A kastık. Yani çok güzel oluyor. Hala oynanabilir. Hiç sıkıntı etmeyin. Alın görün. Hatta önce videoyu izleyin sonra girin. Şimdi hemen <laughs> alın görün deyince çıkıp böyle oyuna falan girmeyin. Bak C T L altımıza da özel bir şey geldi. Üstte mavi bir şey yanıyor. Atınca full şekil olduk. Hızlıca şu Jairenix'e bir yardım edelim. Pardon, Jairen'e artık X'siz. Eyvallah. <laughs> Evet, Ezreal Nami. Çok dürtecekler. Bayağı dürtecekler. Hatta duruma göre ilk base'imde ben Doran kalkanı alabilirim. Farmlara bir vuralım. Ezreal video mu diyor. Ya, izleyici mi çıktı ya? Evet yazsanıza biriniz ol chatten beyler. Adam bizi tanıyormuş. Ezreal'a buradan selamlar. Şimdi farmlarımızı alıp iki level olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. iki olduk, büyük hata Ezreal'dan. Başladım vurmaya. Tak. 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 Heal'ı sıçrası gitti. iki levele saygı duyacaksınız rakibinizin. Veya sizin artık. Kim iki level olursa bu üstünlüğü kullanmak zorunda. Biz kullandık. Şimdi bir daha Nami'ye aynı muamele.
Bu sefer sabit geldi. Sabiti koyalım. Bir tane de potu bastım. Tekrar Gravitum'u yakacağız. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Gravitum Soraka ile çok güzel oluyor. Biz bir vuruyoruz, altına Soraka E'yi açıyor mesela. Adam çıkamıyor işin içinden. Ama şu an yanında Yuumi var. O yüzden Yuumi ile bu olmaz. Daha yakalım, pompalı gelsin. Pompalı gelince zaten double kill falan alırız. Şuraya bir totem atmak istiyorum. Ekko videoda olduğumuzu duyunca bot lane'i kamplayabilir. Azıcık şöyle bir öne çıktım. Dürtün, dürtebildiğiniz kadar dürtün arkadaşlar. Çünkü pompalıya geçince skor alacağız zaten. Ekko yukarıdaymış. Güzel, sıçrası da yokmuş. Bakın Ezreal Nami, Ezreal Zyra, bu tarz koridorlar çok sıkıntı oluyor. Çok dürtüyorlar, sıkılıyorsunuz. Canınız sıkılıyor yani. Ne yaparım ben bunlara falan diyorsunuz böyle. Habire canınız az oluyor. O yüzden alışın ve yetenekleri dodge'lamayı öğrenin abi. Şöyle birazcık kalibruma geçelim. Menzili kullanalım. Bedavadan adama yüz vurduk. Hiç hasar yemeden. Canımızı fullledi. Alma vaktidir. Hemen bak W'sunu hemen aldık. Niye? Üzerine bir yürüdüm. W atıp bana sektirecekti Nami. Yapamadı. Daha savunmasızlar. Saldırıya devamı da patlattık. Abi iki tane vurup Calibrum Q'su tutturursanız saldırıya devam patlar. Bir şey deniyorum da yanaşması lazım onun için. Ezreal'ın. Öldü. Çok güzel. Ne yaptım abi? Flash Q attım. Q'm benim direkt rakibimi işaretleyen bir Q'dur. Niye? Pompalı var. Pompalı ikinci silahını tetikler. Flash Q'yu attıktan sonra direkt Calibrum'u tetikledim. Calibrum'u tetikleyince de sağ tıklayıp uzaktan vuruşu gerçekleştirdim. Ben arkadaşlar eşya dizilimini birazcık değiştirdim. Artık can biçen almıyorum. Ben ebedi Runaan başlıyorum. Daha güçlü olduğunu düşünüyorum bunların. Çünkü hala çakram kullanıyorum. Çakram da tak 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 diye böyle yakından hızlı hızlı vurduğu için kesinlikle kesinlikle ilk eşya ebedi daha güçlü gidiyor bence. Ölme abi Arer. Tasarımcı gank atıyor şu an Arer'e. E Q geldi. Kameralar sende Jarnix, kill al. Alamadım. Arer altı oldu. Ultiyi basamadı geliştirip. Bak Nami öne çıkıyor. Bu da yanlış.
Bunlar ne yapıyor ben anlamış değilim. bire iki de aldılar beni, kesebileceklerini sandılar. Ama Aphelios'a çok hakim değillerdi anlaşılan. Orada Slay kill'im gayet kuvvetliydi ve Nami'nin yarı canı yoktu zaten. Önce Nami'yi aldım. Zafer rünü tetikledim. Ardından yere bir taret bıraktım çakram gelince. Hem taret vurdu hem ben vurdum. Ve yine iki kill aldık. dört sıfır olduk. Şu anda işler gayet güzel gidiyor. Şimdi bu çakram kuleye çok güzel muamele uyguluyor arkadaşlar. Çakramı biriktirip kulenin dibine geliyoruz. Bakın. Dakika daha altı. Kulenin canı nasıl gidiyor? Bir barikat. Hemen temiz. Bayağı mermi yiyor ama hani hızlı barikat alacaksanız dakika böyle on dört falan olduysa kule barikatları düşmeden önce yapılabilecek bir hamle bu. Şimdi çakramı çok yakmayacağım. Bir kere daha yalan base'e atacağız, tamam mı? Fake base. Dalacağım adamları adamlar gelince. Onlar şu an base attığımı düşünüyor ve açılacaklar. Buraya Q bile denemez Ezreal diye düşünüyorum. Dodge'ladık. Q'yu Nami'ye atmıştım aslında. Nami'ye vurdum sanmıştım daha doğrusu ama vurmamışım. Bu yüzden patladık. Bakın yine kırmızıyı yolladıktan sonra beyazı da yolluyorum. Bunları ard arda yollayayım ki bir daha denk gelsinler. Aphelios'ta istediğiniz ikilinin gelmesini siz seçebiliyorsunuz. Onun için de silahları ard arda yollamanız gerek. Şimdi canımızı doldurdu. Nami'nin zaten baloncuklarını dodge'luyoruz. Sonuna kadar yemedik diye biliyorum. Yemeyiz de bu gidişle. Nami'yi çözdük. Hep arkamıza doğru atıyor. Evet. Bu da bir diğer konu aslında. Hook atan veya kitle kontrol atan rakip supportları bir tartın. Önce bir iki tanesini yiyin. Adamın nereye attığını bir görün. Bazıları sağınıza atar. Bazıları işte solunuza atar. Dodge'layacağınız yere atmaya çalışır. Bunu bir öğrenin. Genelde o adamlar o tarafa doğru atıyor yeteneklerini. Siz de bu sayede çok kolay dodge'layabilirsiniz. Şimdi kritik eşyası aldık. Pelerini bir de ayakkabıyı tamamladık. Bu bizi bayağı güçlü yapacak. Manamızı doldurup koşalım hadi. Bu koridora koşma işlerine falan yani ne yapalım? Keselim mi buraları? Videoları böyle full gameplay yerine on beş on altı dakikayı yapalım mı? Arar hemen ağlıyor kesin diye. Evet diye. Onu bir anket mi açalım? Ne yapalım? Tamam, bu videoyu bir anket açalım o zaman. Anketi açalım. Diyelim bu koşan yerleri, düz farm yapma yerlerini falan ne yapalım? Keselim mi kesmeyelim mi diye. Siz de bunu bir oylayın. Full gameplay çok yüksek bir oy almıştı önceden. O yüzden full gameplay atıyordum. Ama tabii kanal bayağı büyüdü bunun üzerinden. Tekrar yeni üyelerimize de bunu bir soralım. Yuumi'nin Q'su tuttu. Hemen kalibruma geçtim. Ben daha tarayamadan adam E'yi koydu kaçtı. Şimdi E'si yok mesela ve Nami çok önde.
Nami'yi kestik. Onu sabitlettim. Onu da aldık. Bu da üçte üç olacak. Ultisinden kaçmaya çalışıyorum. Bu adamı görmemiz lazım. W'sunu da aldı. Kalkanı bittiğinde de alacağım. Evet bakın Q'yu attım. Q'yu atınca rakibin üzerine bir işaret gidiyor. Tamam mı? İşaret gittikten sonra arkadaşlar bakın bir şey gidiyor, o zaman vurabiliyorsunuz. Bu giden şey de hasar bırakıyor. Bakın takım biz öleceğiz diye buraya kadar gelmiş. Ama bilmiyorlar ki bunların da adroit var he. Koy ultiyi, koy koy. Evet sekiz sıfır duruma geldik arkadaşlar. Rakip takım F F atabilir şu anda. F F atarlarsa da bu videoyu yayınlayacağım. Her türlü sizi videosuz bırakmak istemiyorum. O yüzden bu video yayına her türlü girer yani. Şöyle farmları alalım burada. Artık sıkıntı yok. Koridoru net kazandık. üçe ikide bile canımız inmeden kestik. Tamam yok yok Jarvan gelme bize ya. Sen top lane'e bak. İyi durumdayız. Şimdi kuleyi artık alıyorum. Dakika on ilk kule altını çok tatlı gelir bana. Bu arada arkadaşlar hani diğer YouTuber'lar da bunu videolarında yapıyor. Ben de söyleyeyim. Olabildiğince evimizde kalıp ellerimizi falan temiz tutalım, sıkı tutalım. Malum koronavirüsü var. Gencim ben, bana bir şey olmaz demeyin. Yaşlılara kızıyorsunuz. Size de bir şey olabilir abi. Ellerimizi yıkayalım. Günde iki üç defa, beş defa, on defa. yirmi saniye unutmayın. Kolonya bak, ben de kolonya döküneyim hatta şöyle bak, kamu spotu dinle bak. Bak kapağını açtım. Her yerime şöyle. Kolonyamızla dökündük ve her yerimize. Şimdi ebedi kılıcı alıyorum abi ve hemen Runan'a başlayacağım. Bir de uzak görüş alayım mı? Yok, sekiz levelmişim. Alışmışım, dakika on, on bir on iki arası böyle hep dokuz oluyorum. Bakmadan denedim şansımı ama sekizmişim. Şimdi bot kulesini aldık. Aslında lane swap atabiliriz. Yani koridor değişikliği yapabilirdik. Ama yapmadık abi. Bunları ikişer ikişer kesiyoruz zaten. Garen'i düşürmek adına çok güzel olurdu bu yapacağımız değişiklik ama Sett oraya ışınlarını kullanmış. Sen de mi değişelim? Abi biz burada ikişer ikişer kesiyoruz ya. Seninle değişmiyor. Buradan hız versene bana. Ver hızı, ver hızı.
Nami. Bunu yavaşlat ya Arer. Ben istiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar o flash'ı niye koydum ben? Ona da hemen değinmeden edemeyeceğim. Adamlar killdi zaten, tamam mı? Belli. E K D A kasalım biraz. Video böyle aksiyonsuz olmaz değil mi? Video dediğinde böyle yirmi yirmi beş kill alırsın. Çok güzel şeyler olur. Ben de o yüzden flash'ı koydum. Riskli bir şeydi. Hani burada gerçekten birileri beklese ben ölebilirdim ama zaten çok kasmışım. Ebedi kılıcım var, ayakkabım var, Yuumi Zillion'ım var. O zaman ne duruyoruz? Helva yapsak ya. Şimdi ne oluyor burada? Geldim geldim. Yuumi koştur beni. Güzel. Bayağı öndeyiz gerçekten. on bir sıfır olduk arkadaşlar. Aphelios hala çok güçlü. Aphelios'u hala oynayabilirsiniz. Sakınca yok. Bunu size söyleyebilirim. Yani oynanmayacak düzeye geldiğinde ben size derim artık. Tamam arkadaşlar, hani gerçekten sarı bitirmişler. Hani Zoe'ye öyle bir şey yapmışlardı hatırlarsanız. Hatta bay bay ifadesi bile eklemişlerdi Zoe'ye. Ararat bakayım bay bay Zoe ifadesini bak. Bu arkadaşlar Zoe'ye gelen çok büyük nerf'ten sonra oyuna eklenmişti. Hani Zoe'yi artık istemiyoruz. Artık oynanmasın diye Riot'un yaptığı bir şeydi. Yani o kadar büyük bir nerf gelirse ben size haber vereyim. Yukarıdaki kuleyi de alalım şöyle, barikatlardan faydalanalım. Ezreal bizim takipçimiz miymiş bir sorsanıza. Beyza atayım ben de bu sırada bir rundan alayım. on bir sıfır durumdayız. Bakın bin gold veriyorum. Ben bu bin gold'u arda arda iki üç kere Garen'e veya Ekko'ya verirsem sıkıntı olacak. O yüzden hep arkada oynamam lazım. Safe dediğimiz bu güvenli pozisyonda kalıp işimi oradan halletmem lazım. Bot kuleyi verdik ama Jarenix'in redini ben alacağım. O bak koşuyor oraya. Çakal red'i alacak sanki, bak bak bak. Hemen ne oldu? Ro- rota yeniden oluşturuluyor. Hadi bakayım. Alalım. Vur at smite'ını da yardımcı ol bize hadi. Arer bak. Bu çocuğu banlayacağım ya. Devam ki. Ver hızı, ver hızı. üç tane vurdum buna. Bırak bırak Ezreal'a gidelim. K D A kasalım biraz. Hız rica edelim Arer'den ve diğer tarafa gidelim. Tamam, Gangplank de bende. Siz gölge gerçekten O P. Arer'cim teşekkür ederim.
Ulti atmak istemiyorum sana. Düz vuruş. Ejderi alsın Jernix, biz de yukarıya bakalım. Garen orada, daha biz Garen'le tanışmadık. Garen de bizle tanışmadı. Ve ne oğlum, Garen burada ormanımız dönüyor olabilir. Çalışabilir. Sen bizi kesemez. İmkanı yok. Canımız bile gitmedi. Şimdi bakın yine ne oldu? Yine benim ikilim geldi. Slay kill'lerine arkadaşlar alışırsınız ayarlama işine. Bir defa ayarladınız mı araya sadece Gravitumlar karışacak. Onları da geldiği gibi yakacaksınız. Bakın mesela bunlardan sonra Gravitum gelecek. Hızlıca burayı ittireyim. on beş sıfır oldum. K D A'm çok güzel. Bakın çakrama geçip kulenin dibine kadar yaklaşıyorum ve kule eriyor. Aynı şeyi Ejder ve Baron'da da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve Gangplank bize gıdıklayan hasarını bıraksın. Biz de Ezreal'ı öldürmeye gidelim. Daha fazla kill, daha güzel K D A demek sonuçta. Ezreal şu anda anladı ona geldiğimizi. Çaresiz bir şekilde hesabı bırak bence, öldün çünkü. yüz kırk gold, on altı sıfır olduk. Şu an üzerimizde güzel bir altın var. Base atacağım arkadaşlar. Base'i burada atayım. Ama Garen şımarırsa çıkarım. Çıktım, çıktım. Varmamış ama. Bir an öne çıktı gibi geldi Garen bana ya. Tamam. Garen istedik, Ekko geldi. Bu kuleyi de hızlıca açacağım. Ardından base'e gideceğim. Harcamam gereken yüklü miktarda param var. Bu kadar paranız varken oyun oynamanız sıkıntılı arkadaşlar. Alabilecekseniz gidin ve safe eşyaları alın. Gücünüze güç katın. Mesela şu an ben base atınca koruyucu melek alabilirim. Ama hayalet dansçıya gideceğim. Niye? Zaten ulaşamıyorlar. Ulaşsalar da hasarı çıkmıyor adamların. Yaptıklar. Gel de penta atma şimdi bu oyun bak. Mis gibi base atıyorum. Adamlar geldi base'imi bozdu. Neyse. Bir tane hayalet dansçı alalım biz şuradan. Şöyle. Şimdi bir crit daha alayım ya. Bir doksan beş crit yapayım bakın. Bu pozisyondaysanız ve taşıyacağınıza emin değilseniz koruyucu melek almanız. Koruyucu melek alın. Adam desin ki biz bunu bir kere kesemedik daha. İki kere nasıl keseceğiz? Anladınız mı? Hiç ölmedim daha şu an. Koruyucu melek de alsam adamlar zaten F F atacak. F F atmasınlar diye melek almadım. Daha çok K D A kasalım diye. Şimdi asistim diyor ki vurduğum her kill bende kalmış. Az sonra Garen'e vuracağım. Garen de bende kalsın. Ben alacağım bunu. Harbiden destan yazdık. on sekiz sıfır oldu. Bakalım nasıl gelişecek K D A. Jernix'ten tam yaz-, yazarsın artık. on sekiz sıfır oynadık. on dokuz sıfır oynadık. Bir şeyler ayarlarsın.
on dokuz. Arkadaşlar Runaan ve Ebedi alınca pompalı öyle bir güçleniyor ki aklınız gider bak. İzle şimdi bir crit gelsin de şu kuşların nasıl dağıldığını size göstereyim. Bak ortadakine nişan alıyorum. Kritik gelmedi. yüzde beşten kritik gelmedi galiba demin. Gelse tek yiyordu çünkü. Gidelim yukarı ittirelim. Koridor ittirmek o kadar kolay ki pompalıyla. Runaan pompalı. Bir de crit alıyorsunuz. Diyor. Adamlar nasıl ittirir? Şimdi hemen Gangplank mantıklı bir hareket yapıp minyonlara ulti attı ama minyonlar daha ölmeden biz kuleyi almış olduk. üç, üç tane vurdum. Şöyle bir denedim. Şöyle tutmamış. Buralarda Garen var. yirmi bir sıfır olduk arkadaşlar. Hala F F falan atmadılar. Sadece daha fazla K D A kasacağım. K D A da benim sıralamadaki yerime etki edecek. O yüzden asist alalım mı? Bence gerek yok. Sonrakilerde kasarız asisti ya. Daha bir sürü oyun oynayacağız sonuçta. Bilerek almıyoruz arkadaşlar alameti falan. Oyun bitmesin istiyoruz. K D A kasıyoruz çünkü. Birinciliğimizi pekiştirmek adına K D A'mızı da yüksek tutmamız lazım. Millet bizi geçemesin birinci olunca. Şu an en iyi K D A bende şu an. Yani benden daha iyi K D A yok ve ben şu an beşinciyim arkadaşlar. Hatta dün birinciydim ama Arer'in yanlış kolu yüzünden <laughs> beşinciliğe geriledik. Şimdi böyle bir alan alalım abi. Bilerek adamları kesmiyorum. Hatta bir ölsek mi adamlara bir tur ya? Siz yani, ben değil. Hadi bakayım bir ölün bakayım bir adamlara da. Adamlar bir inansın. Girin kule altı. Ölün bir abi. F F atmasınlar, daha çok K D A kasalım. Magaren sen bana kaçıyorsun abisi. Seni ben keserim. Kalanlar bir gidip ölsün abi. Git öl Arer. Sen de git öl. Biz de ejder alalım. Bakın. Objektifin dibine kadar giriyoruz. Bakın nasıl eriyor. Gitti. Eyvallah beyler. Arer sen de yat da. Ekko'ya yat böyle. Ekko tam ben taşırım. beş beş oldum falan desin. A P oynuyor. Abi bu bizim taktiğimiz flex atarken. Birbirimizi flameliyoruz. Rakip takım oyunu kazanacağına inanıyor böyle. Aa, Ezreal bizi biliyor. <laughs> Akşam bu videoyu mutlaka izle. Ezreal bizi biliyor ya. Yorum atarım diyor. <laughs> Tamamdır.
dört bin param olmuş. Tekrar döneceğim. Tekrar base. Ya bak. G P. Aslan oğlum benim. Yapma. Bırak beni, ben döneyim. Şimdi arkadaşlar bir kritik eşyası daha alacağım. Fırtına biçene gideceğim. Ardından da son eşya bir Q S S alayım. Ne olur ne olmaz. Basarız, hızlanırız. Zaten zilyanımız da var. Bak nasıl koşturuyor bize. Rajim teşekkürler. Öl öl set öl. Double atma. Ölmedi adam. Buraya dalacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Penta atmadık da demeyiz. Bitirmeyelim, bitirmeyelim, gitmeyin. F F atmayın, bitirmeyeceğiz. Orada Flash Yuumi'nin ultisini görünce koydum arkadaşlar, millet sabit yesin diye. Yoksa flash atmasam, atmasam da yetişiyordum adamlara. Yine de garantiye almak adına flash'ı koydum. Hızlıca bu wave'i ittirip base atacağım. Oyunu bitirmeyeceğiz arkadaşlar. Baron da almayacağız. Baron almayacağız. Oyunu da bitirmeyeceğiz. Onu yazmayayım. Oyunu bitirmeyeceğiz yazmayayım. Adamlar F F atar. Biz bitireceğiz yazar. Şimdi adamlar F F vermeden biz oynayalım abi. Zaten bir haftadır video atmıyorum. Siz de bir kasmış Aphelios izleyin. Bence çok tatlı olur. Ama aa, aa. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmaya devam. Aphelios hala oynanır. Hoşça kalın. Bay bay.